Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şimdi müfret, müsenna, cemi kelimeleri göreceğiz, işaretlerini göreceğiz ve bunların cümledeki iraplarını göreceğiz. Müfret tekil, müsenna ikil, cemi çoğul demektir. Söyleyelim.
Müfret tekil, müsenna ikil, cemi çoğul demektir.
Bir kelime, müfret bir kelime merfu halinde damme, mansup halinde fetha, mecrur halinde kesralı gelir. Söyleyelim.
Merfu halinde damme,
Müfret bir kelime merfu halinde damme, mansup halinde fetha, mecrur halinde kesra gelir.
Mecrur halinde kesra gelir.
Cemi mükesserler de müfretler gibidir.
Cemi mükesserler müfretler gibidir.
Kitabun kutubun.
Kitabun kutubun.
Kitaben kütüben.
Kitaben kütüben.
Kitabin kütübin.
Kitabin kütübin.
Kitabun müfret, kütübün cemi. Her ikisi de merfu. Damme ile merfu. Kitaben, kütüben, fethayla mansup.
Akılsız cem.
Cemi mükesser akılsız demek değil. Cemi mükesser kuralsız. Kuralsız. Onu karıştırmayalım. Cemi mükesserler kuralsız çoğullardır. Bunlar akıllı olanı da vardır, akılsız olanı da vardır. Mesela ricalun mükesserdir, adamlar demek, fakat akıllıdır. Akıllıdır. Akılsız çoğullar aklı olmayan işte kitaplar, defterler gibidir. Evet, aslında videoyu hemen buraya müdahale etmesek daha güzel olur. Sonra soralım sorularımızı. Efendim, bir kelime müsenna yapılmak istendiğinde
Bir kelime müsenna yapılmak istendiğinde
sonuna ani gelir.
Sonuna ani gelir.
Örnek kitabun kitabani.
Kitabun kitabani.
Müsenna bir kelime merfu halinde sonuna ani gelir.
Müsenna bir kelime merfu halinde ani gelir.
Mansup halinde eyni gelir.
Mansup halinde eyni gelir.
Mecrur halinde başına harfi cer gelip eyni gelir.
Mecrur halinde başına harfi cer gelip eyni gelir.
Kitabani, kitabeyni min kitabeyni.
Kitabani, kitabeyni min kitabeyni.
Kitabani merfu.
Kitabani merfu.
Kitabeyni mansup.
Kitabeyni mansup.
Min kitabeyni mecrur.
Min kitabeyni mecrur.
Cemiler üç çeşittir.
Cemiler
Cemi müzekker salim,
Cemi müzekker salim,
cemi müennes salim,
cemi müennes salim, Cemi mükesser.
cemi mükesser. Cemi müzekker salim erkek çoğullardır.
Cemi müzekker salim erkek çoğullardır.
Kelimenin sonuna vav ve nun getirilir.
Kelimenin sonuna vav ve nun getirilir.
Muallimun, muallimune.
Muallimun, muallimune.
Cemi müzekker merfu halinde vav ve nun gelir.
Cemi müzekker merfu halinde vav ve nun gelir.
Mansup halinde hareketsiz ye ve nun gelir.
Mansup halinde hareketsiz ye ve nun gelir.
Mecrur halinde harfi cer artı hareketsiz ye ve nun gelir.
Mecrur halinde hareketsiz ye ve nun gelir.
Muallimune, muallimine min muallimine.
Muallimune, muallimine min muallimine.
Tekrar muallimune.
Muallimine min muallimine.
Muallimine vav, muallimune vavla merfu.
Muallimune vavla merfu.
Muallimine ye ile mansup.
Muallimine ye ile mansup.
Min muallimine harfi cerden dolayı mansup, mecrur.
Min muallimine harfi cerden dolayı mecrur.
Mecrurluk alameti ye.
Mecrurluk alameti ye.
Sonlardaki nun cemilik nunudur.
Sonlardaki nun cemilik nunudur.
Gerektiğinde düşebilir.
Gerektiğinde düşebilir.
Cemi müennesler
Cemi müennesler
cemi müennes kalıbında gelen kelimelerdir.
Cemi müennes kalıbında gelen kelimelerdir.
Dişiler ve cemi müennes kalıbında gelen cansız varlıklardır.
Dişiler ve cemi müennes kalıbında gelen cansız varlıklardır.
Kelimenin sonuna elif ve t getirilir.
Kelimenin sonuna elif ve t getirilir.
Merfu halinde ötre,
Merfu halinde ötre,
mansup halinde kesra,
mansup halinde kesra,
mecrur halinde harfi cer artı kesra.
Mecrur halinde harfi cer artı kesra.
Muallimatun, muallimatin min muallimatin.
Muallimatun, muallimatin min muallimatin.
Tekrar muallimatun,
Muallimatin min muallimatin.
Seyyaratun, seyyaratin min seyyaratin.
Seyyaratun, seyyaratin min seyyarat.
Muallimatun dişi, seyyaratun akılsız.
Muallimatun dişi, seyyaratun akılsız.
Fakat sonunda etun geldiğinden dolayı Cemi müennes salim grubundadır. Cemi mükesserler herhangi bir kuralı olmayan ezberlenen cemilerdir. Bunlar akıllılar ve akılsızlar içinde geçerlidir. Ricalun, ricalen, ricalin. Yani dammeyle merfu, fethayla mansup, kesrayla mecrurdur. Kütübün, kütüben, kütübin. Ricalün akıllı, kütübün akılsızdır.
Ricalun akıllı, kütübün akılsızdır.
Not: bütün akılsız cemiler müfret müennes kabul edilir.
Bütün akılsız cemiler müfret müennes kabul edilir.
Yani haberini, fiilini, zamirini, ismi mevsulünü, yani tabi olduğu kelimeleri müfret ve müennes olarak alır.
Tabi
Bütün